Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Akrep Burçları, 25 Şubat 3 Mart haftası kahve falında sizleri neler bekliyor ya da burcunuza göre kahve falınızda neler çıkacak? Hemen şöyle bir açalım ve bakalım bu hafta nasıl konular ya da hangi mevzular var? Aile ilişkiler diyeceğim önce. İkili ilişkiler de olabilir, hanenizde olabilir ama bu hafta başı itibariyle bir kişi var ailenizde ya da birlikteliğinizde. Ya hiç susmuyor. Şimdi görsellerde böyle eli kolu dolu konuşan birisi var. Kafasında 50 tane fikir. Bıdı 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 kim bu, böyle çok güzel görsellerde çıkmış. Hiç durmadan başınızın etini yiyen birisi olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü burada, şurada sizsiniz bakın. Şurada da arkanızda işte devamlı böyle bir şeyler söyleyen, oradan buradan kafanızın içine girmeye çalışan, aslında arkanızı dönmeye çalıştığınız, hani bu konularla alakalı sıkıntı yaşadığınız bir kişi. Pazartesi, salı ömrünüzü yer arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sanki önünüze konular koyuyor. Devamlı bir konu, bir mevzu. Hep bir şeyler var yani. Elinde böyle bir telefon, tablet mesela. Onunla ilgilenirken bile sizinle alakalı bir şey buluyor, söylüyor. Hani öncesinde pazartesi günü belki karşılıklı ufak tefek atışmalar ya da böyle sinirlenseniz de sabırlı olmaya çalışma durumunuz söz konusu olabilir ama salı günü tamamen arkanızı dönmüş çıkıyorsunuz. Şimdi burada bu kişi nefret ettiğiniz bir kişi değil, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi ki öncesinde tahammül etmeye çalıştığınız, sonrasında yeter artık tahammül edemiyorum <laughs> deyip şöyle biraz uzaklaşmaya çalıştığınız bir görsel çıkmış. Gerilmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Yeter artık ama der gibi görsellerinde de çıkıyorsunuz aslında. Pazartesi, salı dediğim gibi hanenizde ya da ilişkinizdeki kişinin baskı ya da konuşma tarzı, tavırları, hareketleri sizi biraz gerebilir ya da beklentileri sizi biraz gerebilir. Çok da beklentilerini ya da söylediklerini yapacak gibi durmuyorsunuz. Daha çok sinirlenmiş ve gergin duruyorsunuz dediğim gibi. Şimdi bu konular kapanıyor. Çarşamba günü hanede de olabilir, ilişkinizde de olabilir. Konuşmalar minimalize olmuş. Yeni bir kapı, yeni bir mevzuyla birlikte bir yenilenme enerjisi var aslında. Bu hafta akrep burçları özellikle çarşamba, perşembe diyebileceğim. Hatta çarşamba, perşembeden sonra cuma, cumartesi de dahil olmak üzere çok güzel bir hafta sizi bekliyor diyebilirim. Hafta içi sadece dediğim gibi 2 günlük bir süreç var. Onun haricinde çok temiz görsellerde çıkıyorsunuz. Burada yeni başlangıç, konuşmalar, konuşmalarda dengeli görseller var. Artı topluluk içerisine girme durumunuz söz konusu olabilir. Hafta sonu yol planları yapabilirsiniz. Bu yol planlarında önünüz çok açık, çevreniz çok temiz. Keyif alacağınız bir hafta aslında dediğim gibi bu mevzu ya da konuları atlattıktan sonra görünüyor. Bu mevzu da böyle biraz daha bakayım mı dedim ama Yani karşınızdaki kişiyle alakalı şunu da söyleyebilirim. Kendi dışında birçok kişinin de konularını üstüne dert edindiği için sadece kendiyle alakalı değil, işiyle, gücüyle, ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla olabilecek bir kişi olarak görünüyor. Yani hayatında sadece ben dediğinin dışındaki konulardan dolayı da sizin başınızın etini yiyebilir görselleri var. Burada dediğim gibi dallanıp budaklanan bir kişi devamlı sizinle uğraşır. Arkanızı yaslıyorsunuz, sonrasında da önünüz temiz ve aydınlık çıkmış. Burayı çok fazla uzatmaya gerek yok. Maddi kaynaklar dediğimiz alana baktığım zaman aslında gene bu haftanız gayet güzel geçecek. Sadece ayrı iki topluluk görselleri var. Yani şimdi mesela bulunduğunuz yerde bir görüşme, bir konuşma, gene bir kapı önünde görünüyorsunuz. Karşınızda ikilemde olan kişi ya da kişiler diyeceğim. Bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma virgül koyduğunuz, yani öncesinde tamamlamadığınız bir iş ya da para meselesiyle alakalı. Arkanızda destek aldığınız insanlar var. Karşı tarafı aşabilecek görsellerde çıkıyorsunuz. Çünkü onları aştığınız anda arkasında para var. Yani bir alacak meselesi ise iki kişiyle konuşma, akabinde para alma ya da işinizle alakalı bir durumsa işiniz için özellikle pazartesi salı konuşmalarla birlikte önünüzün açılacağı bir süreç var. Pazartesi salıdan sonra yalnız bir bilinmez başka bir iş ya da başka bir para mevzusu ya da bir borç görseli var. Burada sanki önünüze düşen bir evrak var. Bu evrak hani canınızı sıkar mı sorusu biraz yanlış olur. Koşturmanızı sağlayacak, koşuşturmanızı sağlayacak bir evrak görselinde çıkıyor. Bu sanki böyle hop diye bir anda öğreneceğiniz bir parasal konu olabilir. İşinizle alakalı bir mevzu olabilir. İki gün bu konunun üzerine yoğun bir şekilde koşuşturduğunuzu görüyorum. Sanki böyle bir şeyi bitirme çabası, önünü kapatma, hani bir evrak gelir onun süresi işte 2 gündür gibi düşünün. Hani hızlıca halletmeniz gereken bir konuyu koştura koştura hallettiğinizi görüyorum. Halleder miyim? Halledersiniz. Hatta başında şöyle de düşünebilirsiniz. Ben bunu bu kadar kısa sürede halledemem. Hani böyle bir olumsuz geri adım atma durumunuz söz konusu olsa da ondan sonraki günlerde diyeyim ben size, böyle ayaklarınız, adımlarınız hızlanmış, bu işi başarır görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada da gene hafta sonu haneye bağlı olarak ya da ilişkilere bağlı olarak yol planlarınız var. Bir de küçük bir hediyeniz var arkadaşlar. Hafta sonu daha çok olacak bir hediye gibi görünüyor. Güzel bir hediye ki üzerindeki konuşmalar çok güzel görsellerinde çıkmış. Yani bu hafta nasıl? Bence güzel bir hafta. Hanenizde ufak tefek konular, kişilerle alakalı konular olsa da genel hatlarıyla iş ve para konularında beklentilerinizin karşılanacağı, mücadele ederek bitirebileceğiniz işler söz konusu görünüyor. Bir de şuradan şöyle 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 bir bakalım dedim ama İçinizdeki tortuda bir değişiklik yok. Yani bu görsel, ortadaki görsel iç dünyanız. Yani şimdi hani beklentileriniz vardır. Bu beklentilerinizle alakalı bu hafta çok fazla cevap alamazsınız anlamına geliyor. Yani benim şuyum var bu hafta biter mi değil de sanki bu haftayı biraz daha düz ara önünüze çıkan ani konularla alakalı yaşayacağınız ufak tefek sorunlar ya da iyi gelişmelerle halledeceksiniz. Ana konu içinizde devam ediyor, görsellerinde çıkmış. Özellikle pazartesi, salı, bakın çevreniz çok kalabalık. Hane kısmında çevreniz çok kalabalık. Bu aile, efradat, çevre, bulunduğunuz ev, komşular diyebileceğimiz bir alan. Burası yoğun görsellerde çıkıyor. Burada konular, mevzular sizi ilgilendirse de ilgilendirmese de tam ortasında görünüyorsunuz. Dedikodu, duyum alma olasılığınız da çok yüksek buradaki görsellerde. İlişkilerde de şey var. Bakın burada biraz daha netleşmiş aslında. Birliktelikler olarak bu hafta neler var derseniz eğer, karşınızdaki kişinin yani partnerinizin kafasında taktığı, uzattığı bazı konular var. Bu konulara daha motive görsellerinde çıkıyor. Hani birlikteliklerde devam süreci evet vardır ama karşınızdaki kişinin canı sıkkın olabilir, düşünceli olabilir, sisli puslu alanlarda gezersiniz diye söylüyorum. Hani aşk meşkten çok daha çok reel konuların aktif olacağı görseller var. Yeni bir aşk bu hafta olur mu? Olmaz. Genelde haftada başından hafta sonuna kadarki görsellerde biraz yalnız, kendiniz, yakın çevrenizle alakalı daha çok konular önünüze düşer görsellerinde çıkıyor. İş para konularında yoğun bir şekilde üzerinize aldığınız iş yoğunluğu, yani çok yoğun görsellerde çıkıyorsunuz. Burada bazı pürüzleri aşmak için zaman harcayacaksınız. Böyle şey görsellerinde çıkmışsınız. Mutsuz, böyle sanki birisi bir şey söylüyor da mutsuz oluyorsunuz gibi bir yüz ifadesi var burada. Bu gene işinizle alakalı bakın. Şimdi bu işinizle alakalı konuda şu atılan konuyu şöyle bir dakika hemen şuna bir bakalım. Yani işinizle alakalı üzerinize yük veren bir kişi aslında hani hayatınızdan ya da hayatınıza kattığı o karamsar konudan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Karşınızdaki kişinin çok baş ağrısı var bir kere. Konuşmalarda ve geride bırakma isteğiniz çok yoğun olacak. Adımlarınız, işiniz, gücünüz ya da parasal konularla alakalı ama arkanıza takılan durup durup başım ağrıyor diyen bir kişiyle de bir uğraşma durumunuz olabilir. Bağ var mı dersiniz, sevdiğiniz birisi ama biraz sıkılmışsınız bu kişiden. Hani aralıklarla uğraşacağınız bir kişi olarak da duruyor. Para gelir mi derseniz para görseli görmedim arkadaşlar. Daha çok belirsizlikleri belirir hale getirmek için uğraşacağınız bir hafta. Bir haber görseli var. Çok iyi bir haber değil ama bunun direkt sizinle alakalı olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bulunduğunuz iş yerine ya da bulunduğunuz ortama gelen olumsuz bir haberi de alma durumunuz söz konusu olur.
Gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Keyifli, sağlıklı, huzurlu bir hafta geçirin arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.